Sevgili İmam Hatip Ortaokulu 5. sınıf öğrencileri, ders kitabımızın 51 ve 52. sayfalarındaki verilen harfleri birleştirme çalışması yapalım. Elif, Kef ve Lam. Elif kendisine bir sonrakine birleşmeyen harflerdendi. O yüzden Elif'i kendi başına yazıyorum. Kef'in kelime başı halini yazıyorum ve peşine lamı ekliyorum. Kef kelime başındaki hali, devamında B'yi ekliyorum ve peşine Ra'yı ekliyorum. F, Kaf, F. Hepsi birbirine bitişebilen harflerdi. F, peşine kaf'ı ekliyorum. Onun peşine de F'yi ekliyorum. Hepsi birbirine bitişen harfler. Vat, Ra, B. Bunlar da şu şekilde. Vat kendisinden sonrakine öncekine bitişen harflerdendi. Ancak Ra harfi kendisinden sonrakine bitişmez. O yüzden B'yi ayrı yazıyorum. Cim, Mim, Ayn. Bunlar hepsi birbirine bitişebilen harflerdi. Bizim bitişmeyen, kendisinden sonrakine bitişmeyen harflerimiz hangisiydi? Elif, Dal, Zel, Ra, Z, Vav. Elif, Dal, Zel, Ra, Z, Vav. Bunun dışındaki harfler öncekine de sonrakine de bitişebilirdi. Cim'in baştaki hali, Mim'in ortadaki hali, Ayn'ın sondaki hali. Dal, zel derken evet zel geldi. Zel kendisinden sonrakine bitişmez. B'yi ayrı yazıyorum tabii ki. H kendisinden öncekine sonrakine bitişir. V, B, H yazılışı bu şekilde. Nun kendisinden sonrakine bitişir. Z kendisinden sonrakine bitişmez. H'nin kendi başına yazılışı bu şekilde.
Sin kendisinden sonrakine bitişir. Burada hemze ve elif görünüm, Y görünümlü elif var. O hemzeyi şuraya yazacağız. Lam kendisinden sonrakine bitişir. Vav kendisinden sonrakine bitişmez. Ancak dal kendisinden sonrakine bitişir ve vav, lam, dal yazılışı bu şekilde. Bitiştirilmiş hali bu şekilde. T kendisinden sonrakine bitişir ve H da kendisinden öncekine bitişir. Ta, B, H yazılışı bu şekilde olur. Gayn kendisinden sonrakine bitişir. Sin kendisinden öncekine sonrakine bitişir ve lam sonda bu şekilde yazılır. Bitişmiş hali bu şekilde olur. Karae Kaf Ra kendisinden öncekine bitişir ve hemze ayrık yazılır. Ra çünkü kendisinden sonrakine bitişmez. Ya, bu harflerin bitişmiş şekli budur. Devam edelim. Sin, mim, kef. Sin kendisinden sonrakine bitişir mime. Sonra kefte kendisinden öncekine bitiştiği için sondaki yazılışı bu şekilde. Diğer tarafıyla devam edelim. Kalemimiz bitiyor. H, Ra kendisinden sonrakine bitişmeyeceği için cimi ayrı yazıyorum. Evet. Kalem değiştirdik. Kusura bakmayın. Kaf kendisinden sonrakine bitişir. Lam kendisinden sonrakine bitişir ve hepsi birbirine bitişmiş şekilde böyle yazılır.
Gayn kendisinden sonrakine bitişir. Ra kendisinden öncekine bitişir ve yazılışı bu şekilde bitişir. L kendisinden sonrakine bitişir. Lam kendisinden öncekine sonrakine bitişir ve yazılışı bu şekilde olur. Şın kendisinden sonrakine bitişir. Kef kendisinden öncekine ve sonrakine bitişir. Kefin ortadaki yazılışı buydu ve Ra'nın sondaki yazılışı. Ayn kendisinden sonrakine bitişir. Lam kendisinden öncekine sonrakine bitişir ve mim sondaki yazılışı. B kendisinden sonrakine bitişir. H kendisinden sonrakine öncekine bitişir ve B, H, S üç harfin bitişmiş şekli budur. F kendisinden sonrakine bitişir. H kendisinden öncekine sonrakine bitişir ve FTH yazılışı bu şekilde olur. Nun kendisinden sonrakine bitişir. H'nin kendi başına yazılışı bu şekildedir. Yuvarlak H şeklindedir. Vav kendisinden sonrakine bitişmez. Tekrar hatırlayalım. Kendisinden sonrakine bitişmeyenleri Elif, Dal, Zel, Ra, Z, Vav. Bu harfler kendisinden sonrakine bitişmez. T kendisinden sonrakine bitişir. Nun kendisinden öncekine bitişir ve vatani bu şekilde yazılır. Sad kendisinden sonrakine bitişir. Yalnız dal kendisinden sonrakine bitişmez ve sademi bu şekilde yazılır. Harf birleştirme bu şekilde. Sizin de 51. 52. sayfalardaki kelimelerinizi bu şekilde birleştirmiş olduk. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize başarılar temenni ediyorum. Teşekkür ediyorum.